Is adopted.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da bir yıl sonra Türk rüzgarı esecek. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapılan Türk-Amerikan Kültür Merkezi'nin inşaatı tüm hızıyla sürüyor. Başbakan Erdoğan da Washington temasları sırasında bu merkezi gezdi. Başbakan merkezin İslamofobyanın önüne geçmek için bir çare olacağını söyledi.
Yani hayal bile edemezdik böyle bir şey olacağını.
Gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç vardı.
Amerika'da yaşayan Türklerin de artık ibadetlerini rahatça yapabilecekleri bir camileri olacak. Üstelik sadece cami değil, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yürütülen proje adeta bir kültür merkezi niteliğini taşıyor.
Bu merkez bizim için bir iftihar vesilesi olduğu kadar Amerikalı dostlarımız için de ayrı bir zenginlik olacaktır.
Burası 60 dönümlük kocaman bir şantiye alanı. 2014'ün sonunda tamamlandığında ise içerisinde cami, Türk hamamı, Türk evleri ve kültür merkezlerini barındıran kocaman bir toplum merkezi olacak.
Toplum merkezinde hem cami hem de binalar Osmanlı mimarisinden izler taşıyacak. Başbakan Erdoğan da Washington temasları sırasında bu merkezi ziyaret etti.
Bizim kültür ve medeniyet anlayışımızın da simgesi olacak bir eser.
Başbakan Erdoğan, merkezin Avrupa ve Amerika'da her geçen gün daha da tırmanan İslamofobiyaya çare olacağını söyledi.
İslam'ın o kardeşlik sinyallerini, o kardeşlik yaklaşımını, o hoşgörü yaklaşımını inşallah burası vermek suretiyle bunun ne kadar yanlış olduğunun da en güzel ifadesi olacaktır.
Konuşmaların ardından kültür merkezi içerisinde inşaatı devam eden caminin mihrap taşı Başbakan Erdoğan tarafından yerleştirildi. Hem Müslümanların ibadet edebileceği hem de Amerikalıların Türk kültürünü tanıma fırsatı bulacağı toplum merkezinin açılışı 2014 yılının Ekim ayında yapılacak.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İçinde varlık barışı